Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynuyoruz. Gördüğünüz gibi yüz ikinci gündeyim ve on altı bin sekiz yüz on param var. Günümüze başlıyoruz. Bu arada nasılsınız? Tekrar reklam çıktı biliyorsunuz hepiniz, işbirliğim yok. <clears throat> Nasılsınız? Görüşmeyeli uzun zaman olmuştu. Kendimi önceki videoda tanıtmıştım. Evet arkadaşlar, bu sefer çok geliştim. Önceki videoda bu kadar gelişememiştim. Önceki videoda daha az gelişmiştim. Evet. Teyze teyzemiz geliyor. Teyzemiz birazcık kilolu, birazcık, çok değil. Neyse. Dürümlerimizi hemen hızlıca yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Nasıl hızlanmış mıyım? Arkadaşlar, bir sonraki videomu izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videom bu videodan hemen sonra gelecek. Onu hemencik izleyin. Zaten kanalıma abone olup beğenirseniz eğer ki ben de size daha çok video atarım. Benim neden bu kadar az abonem var? Hı? Size soruyorum. Neden? Madem videolarımı beğeniyorsunuz, izliyorsunuz, o kadar izliyorsun, bakıyorsun boş boş. Abone olmadan geçiyorsun. Azıcık abone ol, beğen. Niye beğenmiyorsun? Niye abone olmuyorsun? Bak ben şurada ne kadar uğraşlarla döner efsanesini yüz ikinci gününe kadar gelmişim. Şu sümüklü yine geldi zaten. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, sakin. Sanırım. Evet. Dönerlerimizi yapıyoruz. Nar ekşisi aldım. Almaz olaydım. Bütün şeyimi engelliyor. Evet. Bu arada sesim size güzel geliyor mu? Bence geliyor. Evet arkadaşlar. Siz kanalıma abone olup beğenirseniz ben size daha çok video atarım. Daha çok video atarsam da sevinirsiniz, değil mi? Sanırım. Şu Japon abi yine geldi. Veriyoruz ona tabii ki. Göbekli abimizden istiyoruz. Veriyor bize tabii ki. Evet, otomatik para toplamayı da aldım. O nasıl? Arkadaşlar, eğer ki şey almak istiyorsanız şu nar ekşisini almayın. Çok kötü, hiçbir şeye yaramıyor.
Ama diğerleri çok işime yarıyor. Yani acayip iyi. Benim sadece bir tane kaldı şey almama. Ama onu da almak istemiyorum. Yani çoğu kişi kötü diyor. Adını unuttum şu anda. Evet. Yapıyoruz, yapıyoruz. Yaptıkça geliyorlar. Yaptıkça geliyorlar. Evet. Arkadaşlar basbusalarıma bakın. Ne kadar fazla. Bir sürü basbusa aldım ama hiçbir şeyime yaramıyorlar. Spoiler verecektim, vermedim. Bir sonraki videomuz felaket olacak. İzlemeyi unutmayın bu yüzden. Ve kanalıma da abone olun ha. Abone olmak bedava. Ya bir ücret ödemiyorsun. En azından popüler olabilirim. İnsanlar kaliteli video görsün. Allah Allah. Sinirlendirmeyin beni şurada. Neyse. Arkadaşlar önceki videoda da dedim. Şimdi de diyorum. Kuzenimin kanalına abone olup videonu beğenin. Benimkine de. Kuzenimin kanalını önceki videodan duymayanlar için söylüyorum. Poyri sıfır sekiz. İlk harfi büyük sadece Poyri'nin P'si. Yani ona da abone olun, bana da abone olun. Bakın bana da abone olun. Sadece ona değil, bana da. Tamam. Evet. Sümüklü yine geldi bak. Psikolojim bozuluyor şu çocuğa baktıkça. Neyse. Dur. Aa, dilendi, dilenciyi kaçırdık. Gördünüz mü? Benim kafa hep gitti ya. Neyse, yapmaya devam ediyoruz. Birazcık yoruldum. Ama yapmaya devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar, biliyorum ben video atmayalı bayağı uzun zaman oldu ama ben çok yoruluyorum arkadaşlar ya. Bu aralar sınav haftam. Hep sınav çalışıyorum. Neyse. Ya bu aralar çok sık video atamayabilirim. Arkadaşlar paramız on sekiz bine yükselmiş. Neyse biz dürümleri yapmaya devam edelim. Yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Ve abimiz yine göbüşünü kaşıyor.
Evet. Evet, evet, evet. Arkadaşlar otuz üç saniyemiz kalmış. otuz iki, otuz bir, otuz saniyemiz kaldı arkadaşlar. Ne kadar hızlıyım değil mi? Benim çoğu şeyim otomatik arkadaşlar. Çoğu hem de çoğu. Yani bayağı şeyim otomatik. Yani bir tane şeyim kaldı. Onu da almak istemiyorum. Ya bak hep spoiler veriyorum size. Bak şu kadar dürümümüz var. Hepsi ziyan oldu. beş saniye kaldı. Ne yapacağım ben bu beş saniyede? Ziyan oldular. Görüyor musun? Neyse arkadaşlar gün bitti. Hepinizi çok seviyorum. kırk müşteriye almışız bu arada. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.